Beyaz baklavanın malzemelerini Nazmiye abla bana sayacak. Sonra bu güzel iki ablam da incecik incecik hamurlarını açacak.
Evet. Evet. Beyaz baklavamızda 2,5 kilo mesela unumuz.
Tamam, 2,5 kilo unumuz.
Evet, 2 kilo su koyabiliriz.
2 litre suyumuz var.
Aynen öyle. Sonra işte bu limonumuz.
Ha, yağ.
Yok pardon, bu yağımız, pardon. Şimdi ya şey yanlışlık olmasın.
Tabii ki.
Bunu yoğurduktan sonra işlem bittikten sonra bu yağı koyuyoruz içerisine.
Bir çay bardağı yağ koyacağız.
Evet. Açması daha güzel oluyor.
Tamam, harika.
Ondan sonra aynen. Sonra limonumuz.
Yarım limonumuz var.
Aynen öyle. Azıcık tuz, yumurta.
Tuz. 3 tane yumurtamız var.
Aynen öyle.
Bir de tereyağımız var galiba.
Kesinlikle.
Ha?
Ama bu tereyağı baklava fırına girmeden önce yağımızı eritiyoruz. Üzerine döküyoruz.
Üzerine cas diye döküyorsun.
Aynen. Sonra fırına gidiyor. Aynen öyle.
Oba, gönder gitsin.
Bu onun için, bu hamur için değil.
Tamam.
Bunlar böyle yoğruluyor.
Şerbeti için ne var?
O şerbet sadece şeker, su. Kaynatıyoruz. Böyle şerbet haline geliyor.
1 litre suya yarım kilo şeker şeklinde mi?
Hayır, 1 litre suyu 1 litre şeker.
Ha, birebir.
Birebir. Onları kaynatıyoruz. Onları zaten biz kenarda bekletiyoruz. Hazır oluyor.
Tamam. Bolca da cevizimiz var.
Kesinlikle. O ceviz zaten kaçınılmaz. O ceviz baklavanın içerisinde böyle ağza gelecek. Kıtır kıtır.
Ha, malzeme o kadar çok ceviz var ki o yüzden söyledim.
Kıtır kıtır gelecek. Tabii, tabii.
Bol bol olmazı.
Tabii ki ceviz olmazsa olmaz. Ama bazen işte tereyağımızı üzerinde bu da olmazsa olmaz.
Hı?
Kesinlikle. Yani bunu katıyoruz içerisinde.
Tabii ki.
Mis gibi kokuyor.
Lezzetini veriyor değil mi?
Aynen öyle.
Peki bir şey soracağım.
Sonra yoğuruyoruz, açıyoruz.
Kaç kat?
56 pazı yapıyoruz.
Uuu.
10 taneyi açıyoruz.
Evet.
Tepsiye döşüyoruz. Arkadaşımız yapacak şimdi. Arasına cevizi dolaştırıyoruz. Güzel serpiyoruz bolca gelen.
Hı?
Sonra 10 tane tekrar koyuyoruz. Böyle 10-10. Ya 10-10, 10-10, 10.
10, 10, 10 arasına cevizleri koyacağız.
Aynen öyle.
Peki.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hadi o zaman şimdi zaten tabii biz 10, 10, 10 hepsine vakit kaybetmemek için şey yapmadık.
Arkadaşlarımız açıyor. Evet. Evet.
Kaç katını yaptık şimdi biz? Nereden baksanız bir kaç kat daha yapacağız yani?
Biz kaç katımız yaptık? Bir kat daha yapabiliriz yani.
10 tane.
Hadi birkaç kat yapalım.
Bir kat daha yapabiliriz.
Şöyle bir görelim en azından.
Evet.
Hepsini en baştan gösteremeyeceğiz vakitten tasarruf için. Hadi açmaya başlayalım.
Aynen. Hadi açalım arkadaş.
Bezeler hazır.
Hadi arkadaşlarım.
Mesela hazır.
Haydi bakalım kızlar. İşe girişelim.
<laughs>
Hem sohbet edelim hem de bir yandan iş yapalım.
Bu arada sevdiniz değil mi? Yani ilçemizi, Zonguldak'ımızı.
Vallahi bir şey söyleyeyim, sevmedim diyebilmem için benim buradan çok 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 daha iyi bir yerde olmam lazım.
Evet. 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 Ya.
Ama bu Batı Karadeniz bölgesi zaten Karadeniz buradan itibaren malum bu topraklar yeşile bizi doyurdu bugün.
Hı hı. Evet. Aynen öyle.
Oksijene doyurdu, manzaraya doyurdu.
Evet. Evet.
Efendim bir de çok tatlı insanlarınız var. Gerçekten bir yeri güzelleştiren doğasından daha çok insanıdır.
Ay sağ olun. Evet. Aynen. Ya gerçekten hepimiz kardeşiz.
Hep onu söylerim.
Mesela buraya gelen memurlarımız oluyor.
Hı hı.
Birebir onlarla görüşüyoruz mesela.
Doğuya falan gidiyorlar. Başka bir şehre gidiyorlar. İsim vermeyeyim ama diyor buranın bir başka.
Na.
Buranın insanları da başka. Yani doğası da başka. Hep böyle kesinlikle kesinlikle üzülüyorlar ama tabii ekmek parası için gittikleri yerlere alışıyorlar.
Gelen burayı unutmuyor yani, öyle söyleyeyim. Tabii ki yabancı yerler sonuçta herkese.
Aynen öyle.
Ama gelinip de efendim Devrek Zonguldak bölgesi için gelinip de asla pişman olunmayacak yerlerden demek konusunda da hiç tereddüt etmem.
Kesinlikle aynen öyle. Evet. Kesinlikle. Evet. Aynen. Aynen öyle. Gelsinler beyaz baklavamızdan da tatsınlar. Aynen kesinlikle.
Tatsınlar tabii be ya, tatsınlar tabii ya.
Aynen öyle. Arkadaşlarımızın elinden.
Şimdi bunları Döndü abla incecik açacağız değil mi?
Kesinlikle.
Evet, incecik açacağız.
Böyle karşı taraf gözükecek tuttuğun zaman.
Kesinlikle.
Aynen.
Peki bu arada Nurten abla, seninle böyle biraz az sohbet ettik ama hem çalışıyorsun hem muhabbet ediyoruz.
Efendim? Olsun, fark etmez.
Var mı eklemek istediğin bir şeyler? Şunu eksik söylediniz, bu da güzeldir dediğin bir şey var mı?
Yok yok, iyi konuştu arkadaş.
Buralı mısın sen de? Nurten abla.
Benim köyüm Akçasu köyü, evet.
Akçasu.
Devrek Akçasu köyü.
Ya arkadaşlarımız zaten Sevcan Hanım birbirimizi sevmesek, birbirimizle anlaşamasak aynı iş yerinde sürdüremeyiz. Bak kaç seneden beri beraberiz.
Tabii.
Pazartesi olduğu zaman ben orada bir arkadaşlarla buluşacağım diye bir heyecan basıyor. Mesela perşembe günleri eşim diyor ki bana hadi köye gideceğiz diyor. Köyümüz de var bizim tabii ki.
Aha.
Yok bugün baklava var. Hayır gidemem, arkadaşlarla buluşacağım.
Ya.
Ya kesinlikle bak severek geliyorum.
Ay ne güzel bu.
Yani çok güzel, memnunuz yani.
Bu o kadar önemli bir şey ki.
Çok çok kesinlikle.
Severek yapmasan kim gönderir seni oraya?
Ay kesinlikle.
Kim götürebilir? Hangi güç?
Bak Sevcan Hanım ben mesela eşim beni nakışa dikişe göndermeyen bir insandı. Bak bunu dile getiriyorum.
Getir kız dile.
Getiriyorum bunu. Ben evlendim kaç sene sonra biz Gökçebey'de de yaşadık. Orada dikiş nakış kursu var mesela. Ya ben dikişe nakışa gideceğim diyorum. Hayır evde dur, evde dur, evde dur. Bak ben buraya geldim mesela çalışacağım. Arkadaş önerdi beni. Gel burada sen de çalış diye. Eşim hayır dedi. Sonra baktı ki <laughs> başaramıyor. Ben orayı çok sevdim, mutluyum. Kesinlikle.
Gel kız, helal olsun sana.
<laughs> Kesinlikle. Aynen öyle.
İşte böyle kadın lazım bana.
Ben mesela köye gidip geliyor.
Dişli olun acık.
Ben hayır bugün çekim var. Ben gidiyorum dedim ya. Kesinlikle.
Aa, tabii ki ayol.
Aynen öyle. Yok bazı şeyleri.
Enişte, enişte. Senin boru nereye kadar ötecek enişte?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Kesinlikle. Ben
Sen böyle bir kadını evde tutabileceğini mi zannediyorsun?
<laughs>
Kendine saklayabileceğini mi zannediyorsun? Ben buna asla müsaade etmem. Karşıyım. Helal olsun kız ablam.
kesinlikle, kesinlikle.
Muhteşemsin.
Her yönden, her yönden.
Bütün hanımlara da bunu buradan söyleyelim.
Yani sosyal olarak çok iyi, harçlığımız çıkıyor, o iyi.
Öyle değil mi?
Yani çok güzel.
Bir kere sizi mutlu ediyor, yanılıyor muyum?
Tabii kesinlikle.
Yani gittiğiniz zaman ben orada mutluyum dedikten sonra evine gülerek dönüyorsun yahu.
Kesinlikle. Bak kesinlikle bak bizim pazartesi günleri orası pazartesimiz olduğu için yoğun geçiyor. Çok mesela yoğun geçiyor. Hiç böyle hani tempo içerisinde geçiyor.
Mesela o yorgunluğu eve gidince mesela unutuyoruz. Kesinlikle unutuyoruz.
Doğru. Yoğun geçiyor. Bu arada çok özür dilerim, lafını böldüm ama efendim bu ne renklilik, bu ne güzellik.
Evet. Tabii ki estağfurullah, estağfurullah. Evet. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Kız sen kimsin?
Ben Semra'yım.
<laughs>
Öncelikle Sevcan Hanım devreğimize, şirin devreğimize, devrek güneşine hoş geldiniz diyorum size.
Devrek güneşini azıcık gösteriyor aradan ama sonra da bir yağmurunu da gösteriyor bize ama razıyız.
Evet.
Yo, devrek güneş her zaman güzeldir.
Güzelliği yeter. Razıyız. Gayet güzel.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz siz de programımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Siz hoş geldiniz.
Şimdi kat kat baklava yufkalarını güzel güzel dizeceğiz.
Oklavamı alayım. Oklavamı alayım.
Ne istedin?
Hemen.
Oklavamı istedim.
Oklavasını istiyor arkadaş.
Götürdü kadın oklavasını tabii, bekledi.
Unuturuyor.
Doğru söylüyor.
Çalışkan kişi farklı oluyor.
Siz neler yapıyorsunuz bu arada?
Aynen aynen.
Siz de birazcık anlatın bize hadi.
Biz neler yapıyoruz? Beyaz baklava şu anda arkadaşların açtığı yufkaları.
Gel o zaman biz şöyle bir hanımlar sizi 2 dakika yalnız bırakacağız. Şöyle bir ayağa kalkalım.
Tamam.
Bir Semra'nın yanına doğru gidelim.
Hemen.
Ha? Semra'cığım geldik yanına. Şöyle aranıza geleyim mi?
Tamam.
Buyurun.
Tabii ki. Şöyle geç.
Ha, şu aranıza geçeyim hadi.
Sen ayakkabı giy bence.
Ayakkabım nerede?
Sen ayakkabılarını giy de gel hadi. Sen giy gel, bekliyoruz biz seni.
Tamam.
Semra sen de anlat birazcık. Ne güzel olmuşsun kız sen. Bütün Fenerbahçeliler oley be diyecek şimdi.
<laughs> Evet.
<laughs> Ve Ankara güçlüler.
<laughs> Ya evet, aynen öyle.
<laughs>
Ne diyeceğim? Arkadaşların açtığı yufkaları buraya seriyorum.
Hı.
Serdiğimiz yufkaların nemini alması gerekiyor, kuruması gerekiyor.
Kuruması lazım değil mi?
Bu atalarımızdan kalma. Çok uzun yılların baklavaları. Yani benim babaannemin babaannesi yaparmış. Daha öncesini tabii ki bilmiyoruz.
Çok eski. Buralısın değil mi bu arada Semra sen de?
Tabii ki buralıyım.
Hı.
Buralıyım. Baklavanımızla biz övünüyoruz. Baklavamız gerçekten çok meşhur.
Vallahi beyaz baklavayı ben burada ilk kez duydum. Hatta özellikle de sordum, dedim ki beyaz mı gerçekten? Nasıl beyaz oluyor dedim baklava, nasıl oluyor? Pişirilmesine göre dedi.
Evet.
Tabii ben henüz görselini göremediğim için hala bir hayal edemiyorum. İzleyicilerimle birlikte ben de göreceğim burada
Göreceğiniz inşallah.
Göreceksiniz.
son halini.
Göreceksiniz.
O yüzden harıl harıl bir çalışmamız var efendim.
Evet.
Sen neler söyleyeceksin buralarla ilgili, işte hanımlarla birlikte çalışmanız, imece usulü bu çalışmayla ilgili. Bu arada sen kendinden de bahset. Evli misin? Bekar mısın?
Evliyim, 2 tane çocuğum var.
Ha maşallah.
Çok mutluyum. Buradaki ortam bizim aile ortamımız gibi. Bütün arkadaşlarla artık güzel günler geçiriyoruz.
Maşallah.
İşin açıkçası çalışmayla birlikte, yoğun tempoyla birlikte
Aynen.
Hı.
aradaki sohbetler, aradaki kaynaşma gerçekten çok güzel olduğu için o yorgunluğu hissetmiyoruz.
Aynen.
Ay maşallah ne güzel.
Gırgır şamata, evet.
Yoksa baklava yapmak öyle kolay iş
Hissetmiyoruz.
Evet.
değil. Daha doğrusu yemek iş kolay iş değil. Yorucu. Kız yufkaları unuttuk. <laughs> Ver ver.
Yufkalar yazıyoruz.
Değil mi ya? Sen ver bana, ben şöyle koyacağım.
Ay maşallah maşallah, hadi bakalım. Hadi maşallah bakalım.
Aa lütfen hanımlar. Şöyle minik minik elimi sürmek zorunda kalacağım. Artık idare edin onu çünkü.
İnşallah.
Ha şöyle yaptım.
Bunlar böyle kuruyacak işte.
Şöyle alabilirim.
Kuruyacak.
Ha üst üste
Kurusunlar.
Hayır, kuruyacak.
koymuyorsunuz. Tamam. Vereyim.
Verin.
Buyurunuz.
Şimdi biz bunu nereye koyalım? Nasıl yapalım?
Onu tepsimizin içine koyabilirim.
Hadi tepsinin içine koyalım.
Çünkü yaş olacak en alttaki katı.
Sen al hayatım bunu istersen. En alttaki katımızı koymuş olduk.
Evet, en alttaki katımız yaş olacak. Üstü kuruyacak.
Heh, ben geri götüreyim oklavamı.
Şöyle. <laughs> Teşekkür ederim.
Yoksa Nurten Hanım kızar.
Oklavamı alayım.
Vallahi.
<laughs> Al şekerim.
Biz böyle var ya Sevcan Hanım, şimdi böyle baklava yaparken hani oklavaları alıp gidiyoruz. Şurada yapıyoruz, öbür tarafa gidiyoruz.
Hı.
Basbar bağırıyoruz. Oklavamız gelsin, oklavamızı aldınız gittiniz diye.
Yani bu size alışık olduğunuz bir şey.
Alışık tabii, aynen aynen.
Gitti mi gelmez oklava muhabbete dalınca.
Aynen aynen, kesinlikle aynen öyle.
Peki o zaman şimdi biz bunları sırayla böyle açacağız. Kaç kat demiştik?
56 kat.
56 kat. Allah'ım sabır.
Evet.
56 kat açacağız böyle ince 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 ince. Aralarına bol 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 cevizlerini koyacağız.
Evet. Ceviz koyacağız.
Ondan sonra fırına vereceğiz. Bu arada ne kadar zamanda pişiyor? Kaç derece fırında?
120 derece fırında 3 saat, 4 saat boyunca pişiyor.
3 saat, 3-3 saat, evet. Evet, evet.
Öyle mi?
Evet, beyaz olduğunu söylenip de hani pişmedi demeyin.
Kesinlikle. Evet. Evet.
4 saat boyunca pişiyor.
Aynen.
4 saat normalde bu kadar uzun pişmez değil mi?
Aynen. Kesin.
Hani
Evet,
Evet, öyle.
normal baklavadan bahsediyorum.
pişmez. Çünkü kızarttıkları için diğerleri, biz kızartmıyoruz düşük ısıda.
Düşük ısıda uzun süre yapıyoruz.
Evet, uzun süre pişiriyor.
Evet. Vallahi çok merak ediyorum. Şimdi biz bunları tek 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 dizeceğiz. Ondan sonra aralarına bol bol cevizimizi koyacağız. Uzun süre pişecek. O yüzden biraz zamana ihtiyacımız var. Ondan sonra da sunuma hazırlayacağız. Çok merak ediyorum nasıl olacak.
Ve beyaz baklavamız daha ben görmedim. Üstü kapalı getirdiler. Böyle sunuma hazır, sadece şerbeti dökülecek. Hazırız hayatım, açabiliriz.
Evet.
Tadadam.
Ana pişmemiş kız bu.
Şöyle aldık.
Aa, öyle zannediyorsunuz değil mi?
Gerçekten beyaz.
4 saat boyunca odun
Ya.
Vallahi.
ateşinde pişti baklavamız.
Özelliği bu.
Oo maşallah. Ay be, gerçekten beyaz. Ben hani böyle beyaza yakın falan zannediyorum. Bembeyaz bir baklava çıktı.
Aynen. Evet, beyaz.
Hii. Ya enteresan bir lezzet ama şu var. Bunu döktükten sonra, şerbetini döktükten sonra da bir 4 saat değil mi?
Evet, tabii ki.
Evet, bir 4 saate daha ihtiyacımız var.
Aynen.
Çünkü şerbetini çekmesi gerekiyor. Sonrasında
Buraya gelip de bu beyaz baklavayı yiyip eline sağlık demeden gidemezsiniz.
Evet, devreğimizi bekliyoruz.
Çok teşekkür etmeden de gidemezsiniz.
Evet. Aynen.
Bir gün boyunca neredeyse baklava yapımı sürüyor.
Evet, aynen, aynen.
aynen öyle. Çok meşakkatli bir iş.
Vallahi öyle.
Gerçekten.
Onun için helal olsun hanımlar, size bir kez daha takdir ve tebrik ettim.
Teşekkür ederiz.
Bilmeyenler bunu diyor ki pişmemiş almayacağım diyorlar bilmeyenler.
Ha, bak aklınızda olsun, devreye gelip de.
Gerçekten. Evet, bilmeyenler mesela müşteri geliyor buralı değil.
Hah.
Aa, pişmemiş beyaz baklava bilmiyor çünkü beyaz baklavanın ne olduğunu bilmediği için pişmemiş zannediyor. Bir bakın bakalım diyoruz, pişmiş mi pişmemiş mi? Ya aynen.
Ya bak devreye gelirseniz bu renk baklava görürseniz pişmemiş demeyin ha.
Aynen. Kesinlikle.
Tam tersi, pişmiş hali bu.
Kesinlikle.
Hadi o zaman şerbetini de verelim.
Özelliği bu.
Hemen şerbetleyelim.
Her tarafına eşit şekilde dağılacak.
Evet.
Sıra sıra dökeceğiz. 4 saat boyunca da şerbetini çekecek içine.
Evet. 4 saat boyunca şerbeti çekmesi gerekiyor ki lezzetine varalım.
Bol cevizli, tereyağlı, efendim pişmemiş sanıp da bembeyaz akça pakça haliyle beyaz baklava hazır sunuma. Ve finalde şerbetlememiz bitti. Bir şey soracağım.
Evet.
Soğuk baklavaya sıcak şerbet mi, sıcak baklavaya soğuk şerbet mi?
Baklavamız soğuk, şerbetimiz ılıktan biraz daha yüksek derecede.
Ilık. Sıcağa yakın yani.
Aynen öyle.
Tamam, soğuğa hafif sıcak bir şerbet koyduk ve 4 saat bekledikten sonra sunuma hazır değil mi?
Evet.
Aynen öyle. Afiyetle.
Ellerinize,
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
kollarınıza sağlık.
Aynen öyle.
Bunu kaç kişilik diye sormayın. Kaç kişi isterseniz o kadar <laughs> yiyebilirsiniz. Kişi sınırlaması adeta yok yani. Ellerinize kollarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür
Evet.